Ya bir düşünsenize, koskoca bir adam banyodan çıkıyor, ıslak bornozunu yatağın üstüne atıyor. Ya ben delirmeyeyim de kim delirsin?
Ay çok haklısın Güldencim, çok.
Ya iki tane çocuğum var. Ahmet'le uğraştığım kadar uğraşmıyorum onlarla.
Ay dua et. Her gün kıl tüy toplamıyorsun lavabodan. Mesela Alper bir tıraş oluyor. Öylece bırakıyor. İnsan bir su tutar değil mi?
Yok, Allah'tan benim öyle dertlerim yok. Benimki şöyle açık buzdolabından çatalla bütün yemekleri yiyor. Sonra yeni pişmiş misafire hazırladığım yemekleri yiyor. Diş macunun ortasından sıkıyor. Böyle.
Ay işte benim öyle bir derdim hiç yok. Çünkü Mesut'cum haftada bir kere dişini fırçalıyor. O da benim hatırıma fırçalıyor da keşke fırçalasa da ortasından sıksa macunu.
Rukiye Mamo, Fehmi babanın var mı böyle huyları?
Hı?
Ha, anlatsana Rukiye abla. Hadi biraz da Fehmi abi çekiştirelim.
<laughs> Ay canım benim. E var tabii var. Olmaz olur mu? Onun da var öyle huyları. Ay Fehmi'cim benim. O da bayılır. Bak Ahmet demek ki ona çekmiş, bilmiyordum. O da böyle sıcak sıcak tencerenin üstünden böyle <laughs> diye diye yemek yemeye bayılır. <laughs> Ya Fehmi'cim kapat şunun kapağını bir dinlensin. Yemek yok. Çok o zeytinyağlı fasulyeyi mesela o şeyin içinde o cama koyarsın ya böyle. Onun içinde ya şunu koyalım tabağa güzel güzel yok. Yok Rukiye beni bıraksan bunun hepsini yerim ya. <laughs> Çok sever zeytinyağlıları. Ay kuzum benim.
Ay Rukiye abla, kız sen özlemişsin ya Fehmi abiyi.
Özledim. Özledim. Ne yalan söyleyeyim özledim ama telefonda konuş konuş bir yere kadar bir Yıldız'cığım. İnsan bu kadar uzun zaman geçirince böyle birlikte nefes almaya alışıyorsun yani.
Anneciğim, sanki en yakın zamanda sana bir Ayvalık yolu gözüktü sen.
Hı? <laughs> Ya yok ama yok. <laughs> Giderim giderim çocuklar. Dedim geleyim dedim. Yok diyor gelme diyor. Sen şimdi burada üşürsün diyor bana. Bak oradan bile beni düşünüyor canım benim. Ay canım benim. Burada çayı biter. Bardağını alır. İçeri beni yormayacak ya. Yanıma kadar gelir. Rukiye benim çayım bitti. Getir o bardağı. Çaydanlığın yanına koyar ya. Getirdin oraya işte. Koy sen koy yok. Bekler ki ben koyayım.
E Rukiye teyzeciğim yani zor olmuyor mu? O orada, sen burada.
Zor oluyor. Zor oluyor ama ne yapayım? Çok sevdi orayı. Çok mutlu orada. Ben de işte burada torunlar var, çocuklar var. Ay ama çocuklar böyle araya mesafe girince insan kaybetmekten bir korkuyor biliyor musunuz? Ha? İnsan özlüyor, kaybetmekten korkuyor. Sonra diyorsun ki keşke yanımda olsa da arkasında toplasam, temizliğini de yapsam. Ya böyle yemekleri ilk o yese ki yeter ki açsa da o tencerenin kapağını yaptığım yemekleri ilk o yese diye düşünüyorsun.
Ya boş ver çocukları. Sen büyüttün, okuttun, artık çocukları düşünme Rukiye ablacığım.
Canım nasıl düşünme olur mu? Aa, ben de çocuk biter mi? Aman. Suna var. Ee, ondan sonra Deniz'in alttan dersleri var. <laughs> Var oğlum, ay bu kızın işi gücü var değil mi canım benim? Nasıl olacak onlar olmaz.
Ben itiraz istemiyorum Rukiye Mamo. Sen ilk otobüsle Ayvalık'a gidiyorsun.
Evet gidiyorsun. Benim işim falan da yok. Ben işten izin alabilirim. Çocukları da anneme bırakırsın, tamam mı? Sen dert etme.
Olur. Olur öyle yaparız. Tamam.
Ee, ay biz de lafa daldık. Ee, bence kalkalım bir an önce.
Tamam.
Şey, e, Mevlüt'e geç kalacağız.
Kalkalım kalkalım.
Dükkana da geç kalacağız yani.
Kuyumcuya da gidecektik. Ay Rukiye abla be.
Tamam, görüşürüz.
Tamam canım.
Duygulandırdın beni be.
Aman tamam.
Görüşürüz. Ayaklarınıza sağlık.
Aman Rukiye abla.
Geçen ömre bir serenat, haykırma zamanı geldi.
İyi günler.
Dönüp geçmişe bakmak, bilsen ne zor geldi.
İyi günler. Kıyamam ben sana, sen kocanı mı özledin?
Geçen ömre bir serenat, haykırma zamanı geldi.
Özledim.
Dönüp geçmişe bakmak, bilsen ne zor geldi.